Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Yağmurlu bir Sapanca sabahından hepinize günaydın. Umarım çok fazla ses gelmiyordur ya da geliyorsa da artık fon müziği olarak hayal edin, meditatif bir hale alın diyorum. Şimdi bu hafta Yargı'nın bölümünü izlerken çok sıkıldım. Gerçekten de böyle en heyecansız ve içimi bayan bölümlerden bir tanesiydi. Bununla ilgili fikirlerimi aktaracağım. Canım Sema Ergenekon Yargı'nın senaristiyle olan ufak sohbetimi anlatacağım. Ve başka diyeceklerimi de ekleyeceğim. Çok spontane bir video olacak. Aslında çekmeyecektim. Çünkü konuşacak çok şey de yok. Üç haftadır aynı şeyleri de yapıyoruz diye. Ama sizleri özledim. Siz de beni özlemişsiniz madem. E o zaman gelin videomuz başlasın. Arkadaşlarım, arkadaşlarım, Merdan Dede'nin fedakarlığına yüreğimiz dayanmadı. Gerçekten gözümüzde baya baya bir katma değer kazandı. Parla'nın ağlamalarından artık gına geldi. Yani bir de bilmiyorum olaylar bu şekilde mi olmalıydı? Çünkü nefsi müdafaa var. Avukat arkadaşlarıma sordum. İnternette yorumlara baktığımda Parla'nın bile cezasız kurtulabileceğiyle ilgili ihtimaller olduğunu gösteriyor. Ama bir anne olarak, anneanne olarak ailenin ve Gül annenin de öyle veryansınlar etmesini açıkçası anlayabiliyorum. Çünkü çok büyük kayıplar yaşadılar. Artık gerçekten psikolojileri normal değilken bir de Parla'yı öyle bir riske atmak bile onlar için gerçekten vurucu darbe olacaktı. Ceylin'in çaresizliği, Ilgaz'ın sürekli şiirler, kitaplar, cümle aralarındaki metaforlardan Ceylin'in <laughs> alttan alttan dürüst olmanın önemiyle ilgili yapmış olduğu subliminal mesajlar. Derya ile Pars Savcımın didişmesi, itişmesi en sonunda gerçi güzel bağlandı ama genel olarak bilmiyorum, hiç yargı bölümü gibi gelmedi bana. Çok eğlenemedim, çok heyecanlanamadım. Çok aynı böyle seviyede gitti ve içimi de biraz kıydı açıkçası. Şimdi sırayla olaylara gelelim. Merdan Dede gerçekten bir cengaverlik örneği gösterdi, saygıyı hak etti. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten de haksız yere hapishanede yatması, zamanında kötülükler işlediği için Merdan Dede'ye okey mi? Yoksa Parla'nın bu sorumluluğun altına, elini taşın altına koyup ben bunu yaptım ama nefsi müdafaydı, orada zaten yedi sekiz tane insanın şahitliğinden, yani kasti öldürme değil, kendilerini kurtarmak için yapmışları bir cebelleşme sonucu bu hale geldiğinde olayların ve Serdar gibi cibiliyetsiz bir karakterin, yani çok da fazla böyle insanların gözünde saygı duyulmayan bir karakter olduğu için de suç örgütlerine çok meyilli olduğu için de belki hiç cezasız bir şekilde Parla nefsi müdafadan yırtacaktı. Olaylar da bu raddeye gelmeyecekti. Şimdi bunlara gelmeden önce bu bölümde Çınar'la Aylin yine gerçekten hepimizi sinir etti. Çınar Dik kafalılığıyla, Aylin saflığıyla. Yani pasaport randevusunu iki hafta sonraya veriyorlar diye gitti. Çetin'den destek aldı. Çetin Göğe Mitçi, her yerde eli kolu adamı var. Biz dedik zaten, bize geçmedi. Onda bir katakulli var ya, birinin adamı ya bir dolandırıcı bir şey var zaten. En son yani yirmi bin doları sen bitsin bilmem nesi, senin için canımı veririm. Ay var ya, yemin ediyorum şu piyasada boş boş vaat veren o abiler, amcalar geldi aklıma. Herkesin çevresinde muhakkak vardır ama bu camiada çok fazla Çetin tarzı adam var, size söyleyeyim. Ve artık o kadar komik geliyor ki onları izlerken altı boş yaptığı açıklamaları, bir anda böyle aşkım, canım, cicim yani insanlardan, size çok veren insanlardan kaçın, uzaklaşın arkadaşlarım. Narsistik yapıdaki insanlar genelde başta verir verir verir, sonra birden alır, kuklası gibi siziyle oynamaya yeltenir. İlk başta verir hediyeler, jestler, senin için ölürüm, biterimler başlar. Sonra siz alışırsınız, bir anda ısıyı düşürür. Sonra ne oldu diye sorarsınız. Sen de iyi şımardın, iyi bekliyorsun diye manipülasyonlara başlarlar. Bunlara hayatınıza dikkat edin. Ben bile bu yaşta hala insanlara hemen inanıyorum, güveniyorum diye başım çok ağrıdı. Size tek tavsiyem bir dostunuz olarak kimseye hemen inanmayın. Hareketleri gözlemleyin. Çünkü aksiyonlar kelimelerden daha büyüktür. O yüzden konuşana değil yapana bakacaksın derler. Buradan da böyle bir kamu spotu açıklamamızı yapalım. Yani yargının bu bölümünün yorumlamasından daha verimli bir şey <laughs> oldu bence kanalda. Her neyse, Çetin'in zaten dolandırıcılığa meyilli bir şekilde Aylin'den yirmi bin doları alması. Yani ben anlamadım ki gerçek pasaportu araya sokmak için yirmi bin dolar nereden baksanız yüz seksen milyar bin T L. Yani normalde başvuru iki bin üç bin liraya yapılıyor. İki hafta daha beklerim o kadar parayı vereceğime, evi satacağıma yarı fiyatına. Herkes bir anda zaten düşene tekme vurmaya meyilli. Aylin zaten bu kadar olaylardan yani başları dertten kurtulmuyorken bir de Aylin arkadan iş çeviriyor gizli saklı. Ceylin Ilgaz'dan saklıyor. Çınar abisine dayılanıyor, bilmem neyi söylüyor, gerçeği yine söylemiyor. O da bir garip oldu. Her şey böyle bir saçma sapan oldu. Yani iyice böyle bütün karakterler saçmaladı, olaylar iyice çıkmaza girdiği için içim daralarak izledim ve çok da iyi hissetmedim izlerken. Siz ne düşündünüz? Siz de çok merak ediyorum açıkçası. Geçen hafta Kapadokya'daki bir arkadaşım dedi ki Ezgi seninkiler burada. Dedim benimkiler kim? Dedi yargı ekibi. Kaan'ı gördük de Pınar'da dedi. Yanında bir kadın vardı, o muydu değil miydi göremedik. Allah Allah dedim, ya rüyadır dedim ya gelecekten görüntüdür. Çünkü bu kadar gündemde biri hapisten çıkıyor, biri giriyor, yok Yekta'sı, yok Ömer'i, yok bilmem nesi, Arda'sı patlıyor derken Bunların ne işi var Kapadokya'da oldum? Tatil ne mana? Yani fırtına öncesi sessizliği vurguladılar bize. Çünkü zaten son sahnede gördüğünüz üzere Ilgaz'a bir mail geldi. O maili de ya Yekta ya Ömer, yani Yekta'nın oğlu olduğu için Ömer'e attırmış olabilir ama Yekta zaten olayların farkında olduğundan Yekta bunu attı. Ama eş zamanlı olarak Yekta'nın kumpası olmasıyla ilgili de Ceylin'le Eren güzel bir koz elde ettiği için bence gidişat şöyle olacak. Bu olayda Yekta'nın parmağını ve burada kumpas olduğunu ispatlayabilmek için Ceylinler var gücüyle çalışacak. Ama bu sırada Ilgaz Savcımla Ceylin'in arası inanılmaz gerilecek. Yani bir kere güveni tamamen sarsılacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Zaten Kapadokya'da bebek de yükleniyor görüyorsunuz. Aşk kokuşkolar. <laughs> Öpüşme, sevişme sahnelerinden. Bir artık bebek ileride duyacağımız bir haber olacak. Ama o bebeğin yaşayabileceğini düşünmüyorum. Ya da yaşayacaksa da acaba Ilgaz Savcım öldükten sonra mı doğum olacak? Çünkü altı ay sonrasında Ceylin hala zayıftı. Ama Ilgaz Savcımın daha önceden gördüğü rüyasında bak ilk Gül Anne, Serdar, Burak, bebek sesleri vardı. O yüzden ben size diyorum Burak tekrar canlanabilir, gelebilir zaten. Nitekim şimdi bir muhabir geldi, onunla ilgili röportajlar vesaire yapıyor. Değişik değişik bir isimler, nüanslar hala geçiyor. Ama bebekle ilgili kesinlikle Ceylin'in hamileliğiyle ilgili bir şey bekliyorum artık. Az kaldı yani. Eli kulağındadır, duyarız hamileyim haberi. Hatta Ilgaz'la arası çok kötüyken, küs haldeyken belki de hamile olduğunu öğrenecek ve bebek aralarını yumuşatan bir malzeme olacak, meyve olacak, aşk meyvesi olacak. Gelelim Arda'ya. Ben Arda'nın katil olmadığını zaten hissetmiştim. Yani dedim ya size, katil olan adamın mimiklerini bu kadar göstermiyorlar dizilerde. Gerçekten çok çok iyi bir şekilde karısını, kızını kaybetmiş bir adam rolünü oynadı. Nitekim kadısının, kadısının, nitekim karısının da şiddetten kaçan ve toplumsal mesajla birlikte konuyu işlemeleri güzel anlatılan bir hikaye oldu. Arkadaşında saklanıyormuş, sağ salim bulunması gerçekten bir o böyle ah iyi bari bunlar ölmemiş oldum. Daha sonrasında Pars Savcımla da Derya <laughs> Savcım, Derya Savcımın lafına çok güldüm sen yokken. Ben ağladım, uyuyamadım, yemek bile yiyemedim biliyor musun? Mesela zaten ömürlük yediniz dizide, daha ne yiyeceksin Derya Savcım, boğa burcusu büyük ihtimal ama gerçekten de Pars Savcımla Derya Savcımın mürvetini göreceğiz. Benim şüpheler biraz azalmaya başladı ya. Evleniyor ya galiba Derya Savcı'da bir nanaylık yok arkadaşlar. Ama Ömer zaten kesin başı başına bir nanay konsepti. Ya Engin'in daha önceden yaşayan Engin'imizin güncellenmiş update Pro Max versiyonu olarak hayatımıza geri gelecek. Zaten öyle de değilse büyük bir psikopat. Hatta şunu bile düşündüm geçen gün, dedim Ezgi yani yuh dedim, bunda olmaz. Bütün bu planların arkasında belki Ömer'le Engin el ele bir plan yapmıştı Yekta'yı bitirmek için, intikam için.
Olur mu olur. Bir de geçen videomdan sonra dikkatli izle falan filan demişsin. Ömer işte annesi söyledi demişsin ama bak bir kişiye çok tutuldum yorumuna. Arkadaşlar ben de insanım. Ben de bazen konsantrasyon kaybı, telefonum çalıyor, kapı çalıyor, bir yere gidiyorum. Kaçırıyorum, tekrar izlesem de bazen beynim algılamıyor olabilir. Dünyayı kurtarmıyoruz burada. Diziyi yorumluyoruz. Beğenen gelsin izlesin, beğenmeyen de izlemesin. Yapacağım bir şey yok. Ben yoluma beni sevenlerle devam etme taraftarıyım. <laughs> Nereden geldi bu basın açıklaması? Beyaz giyindim ya. Gaza geldim. Unutmayın ki her şeyden önce ben bir anneyim diyorum. <laughs> Neyse işte arkadaşlar bu bölüm yorumu da bölüm kadar tırt oldu, farkındayım. Ama böyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünmüşsünüz. Baktım yorumlara. Bu bölüm nanaydı. Bundan sonra Ceylin'le Ilgaz Savcım birbirleriyle düşman gibi olacak. Ilgaz Savcım çok büyük bir rest çekecek. Ama bundan hamilelik haberini almasıyla birlikte aralarındaki buzları eritmeye başlayacaklar. Yekta'nın kumpası olmasıyla birlikte de belki de o buzlar eriyecek. Daha sonra hamilelik haberi de alabiliriz. Ama genel olarak Merdan Dede'ye ev hapsi verilecek kumpası öğrenildiğinde parla bir şekilde kurtulacak. Yani hepsinin başı dertten kurtulacak. Bir pislik daha dünyaya veda etmiş olacak Serdar gibi. Ömer de baş başına Yekta'nın D N A'sını taşıyan safkan bir psikopat olacak diye düşünüyorum. Sizin konuyla ilgili fikirleriniz, görüşleriniz, yorumlarınız var mı? Yoksa ay köpüş geldi, ıslandın mı sen? Sakın silkme kendini, beyaz giyindim. Ay, bakar mısınız? Bakar mısınız? <laughs> Neyse videoyu kapatayım da seni bir kurulayalım. Sen çok ıslanmışsın annem. Sakın. Hayır, hayır. <laughs> Oğlum şurada silkin. Hadi öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da da bekliyorum. <laughs> Şaka. Hadi bay bay. Islak olmasan seveceğim yavrucuğum.